bulmak için gittik, güzel bulduk. Eğer eksik ararsanız her yerde bulursunuz. Az önce konuştuğumuz gibi. Yani bence
Arkadaşlar şu an Ankara'da deprem oluyor arkadaşlar.
Deprem Gerçekten.
Deprem oluyor arkadaşlar.
Aa, evet.
evet sallanıyorum.
Bir şansım
Şu anda tekrar geliyor yavaş yavaş. İnşallah hafif bir depremdir. Yurdun herhangi bir yerinde büyük bir deprem olmamıştır diyorum.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Avize ince ince sallanıyor arkadaşlar. Ankara'da ciddi bir şekilde sallandık. Sallandık. <laughs> Evdekiler de sallandık mı diye bana soruyor. Sallandık. İyi sallandık sevgili seyirciler. Binamızda bilmiyorum, bizim bina bayağı bir iddialı deprem yönetmeliğinde ama bayağı bir salladı. İnşallah herhangi bir yerde deprem olmamıştır diye temennide bulunuyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Bu da bir canlı yayın olay olarak yaşandı diyelim.